Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenâza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vesbiru innallaha ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam eyne sâilu anis sâati fe izâ dayyatil emânetu fentazir sâate İzâ vussidel emru ilâ gayri ehlihi fentazir sâate. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Allah'ımıza hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bir haftanın gıdası olan şu cuma gününün kıymetli vakitlerinde bizleri kendi ayetleriyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleriyle meşgul olmak üzere ve cuma namazımızı eda etmek üzere birlikte eyledi. Allah-u Teala bu birlikteliğimizi mübarek eylesin. Çok hayırlı işlere vesile eylesin. Duyduklarımız ile, anlattıklarımız ile amele hepimizi muvaffak eylesin. Her zaman dediğimiz gibi anlatmak kolay, dinlemek ondan kolay. İş olan, yararlı olan, faydalı olan, ahirette işimize yarayacak olan amel etmek. Duyduklarınla, bildiklerinle, anlattıklarınla amel etmek. Rabbimiz bildiklerinizle amel ederseniz bilmediklerinizi size öğretirim buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu duyuruyor. Dolayısıyla bildiklerimizle amel edersek Rabbimiz bilmediklerimizle öğretecek. <clears throat> Ama bildiklerimizle amel etmezsek o zaman Allah muhafaza eylesin, her geçen gün daha kötüye gidecek. İnsanların helak olmasına sebep, sebep olan şey bilmedikleri değil, cehalet değil. Bildiklerini uygulamamak, kabullenmemek, yerine getirmemek. Yoksa bazen peygamberler gibi ibadet edenler de var. Ama Allah'ın emri bil maruf, nehyanil münker ile meşgul olun emrine imtisal etmemeleri neticesinde birçok ümmetler helak olmuştur. Peygamberler gibi ibadet eden insanların arasında o cemaat, o kavim, o şehir, o ülke helak olmuştur. Dolayısıyla Allah'ın emrini yerine getirmemek. Bu şimdi kendisi ibadet etmesi yeterli değil. Kendisi teheccüde kalkması yeterli değil, zikretmesi yeterli değil, Kur'an-ı Kerim okuması yeterli değil, hacca gitmesi yeterli değil. Bak, Allah'ın büyük emri var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz لَتَأْمُرُنَّ bil ma'ruf ve letenhevunne anil münker. Ya iyiliği emredersiniz, kötülüklerden nehyedersiniz veyahut da Mevla Teala umumi olarak bela gönderir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve Rabbimiz veltekum minkum ummetun yed'ûne ilel hayr ve ye'murûne bil ma'ruf ve yenhevne anil münker. Sizden bir cemaat oluşturun, ne yapsınlar? İyiliği emretsinler, kötülüğü nehyetsinler. Dolayısıyla Rabbimizin emri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emri, emri bil maruf nehyanil münker. Yapılan kötü, kötülüğe karşı ya eliyle ya diliyle veyahut da kalbiyle buğz etmek. İzâ enkera, izâ ra'al münker, işte men ra'a minkum münkeren felyugayyirhu biyedihi. Efendimiz öyle buyuruyor. Men ra'a minkum münkeren, her kim bir münker, kötülük görür ise felyugayyirhu biyedihi. Onu eliyle düzeltsin. Tabi eliyle düzeltme işi devlete ait. Biz elimizle düzeltemiyoruz. Ama elimizle düzelttiğimiz yerlerde de var. O neresi? Kendi evimiz. Oğlumuz, kızımız eve şişeyle geldiyse, içki şişesiyle, onun kafasında kırmayız ama kırıp da tuvalete dökeriz yani. Değil mi? Bir tokat patlatmayız ama Allah için ona da nasihat ederiz, biraz da çıkışırız yani. Dövmek, sövmek bugün hele hiç kar etmeyecek şeyler ama nasihat ederiz. Tevbe etmesi için yalvarırız, yakarırız, gerekirse ne bileyim bir şeyler ikram ederiz. Yeter ki tevbe etsin diye. İşte ama birasını, elindeki içkisini alır da kırarız ama. Bak elimizde, çünkü burası benim. Burası benim mülküm, burası benim evim. Benim evimde Allah'ın haram kılmış olduğu şey irtikap edemezsin diyebilmeliyiz, demeliyiz. Elimizde değiştirebileceğimiz yerimiz burası. Fakat sokakta adam içki içiyor, elimizde onu düzeltemeyiz. Onu ne yapacak? Devlet yapacak. Öyleyse men ra'a minkum münkeren felyugayyirhu. Onu değiştirsin. Bir münkerat, bir kötülük, bir çirkinlik, bir fuhşiyat gördüğü zaman, işte eşcinsellik, kadın kadına ilişki, erkek erkeğe ilişki, kadın kadın kadınla evlilik, erkek erkekle evlilik, eşcinsel diye işte maalesef bir şey çıkarttılar. Böyle evlilikler yapıyorlar. Bazı ülkelerde resmi olarak da onlara nikah kıyıyorlar. Bu Allah'ın haram kılmış olduğu bir şey. Elimizde düzeltemiyoruz. Onu ne yapacak? İşte devlet düzeltecek. Tamam. Birinci safhayı geçtik. Birinci merhaleden sorumlu olmadık. Çünkü biz halk olarak elimizde bunu düzeltemiyoruz. فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ وَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ, eğer güç getiremezse, gücü yetmezse فَبِلِسَانِهِ, lisanıyla onu değiştirsin. Lisanıyla onu değiştirsin.
Yani vaaz etsin, nasihat etsin. Yapma kardeşim, bu Allah'ın haram kıldığı bir şeydir. Evlilik bir erkek, bir kadın arasında olan nikah akdiyle olan bağlılıktır. Neslin çoğalması için Allah bunu ne yapmıştır? Meşru kılmıştır. Yoksa erkek, erkekle, kadın, kadınla evliliği sahih değildir, caiz değildir, meşru değildir, ahlaki değildir, insani değildir, hayvani bile değildir. Hayvani bile değildir. Hayvanlar dahi böyle bir şey yapmaz. Erkek köpekler, affedersiniz, bazı köylerde rast geliyoruz. Bir tane köpeğin peşinde, dişi köpeğin peşinde koşuyorlar. Yedi tane, sekiz tane erkek köpek, görüyor musunuz? Yedi tane, sekiz tane köpek bizzat yaşadığımız. Bir tane dişi köpeğin peşinde koşuyorlar. Niçin? E, hepsi erkek birbiriyle. Hayır. Allah öyle bir kanun koymuş ki hayvanlar dahi yapmadığı bir şeyi maalesef bugün insanlar yapmaya başladılar. Kel en'ami belhum azal diyor Rabbimiz. Onlar hayvanlardır. Bilakis hayvanlardan aşağıdırlar. İşte Allah Allah'ın buyurmasıyla ben söylemiyorum. Onlar hayvanlardan aşağı işler yapıyorlar. İşte bunu fel yugayyirhu bilisanihi. Onu lisanlarıyla değiştirsinler diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lisanlarıyla, yani vaaz ederek. Vaaz etmeliyiz. Allah için o kötülükten onları nehyetmeliyiz. Allah için yalvarıp yakarmalıyız. Bakın Lutiler, Lut aleyhisselamın kavminde kötü işi yapanların sayısı binler, on binler, öyle mi? Bütün bir kavim, bütün bir kariye helak oldu. Hem de nasıl helak oldu biliyor musunuz? Melek Cebrail aleyhisselam kanadını taktı. Yani o toprağı, o kariyeyi, o ülkeyi böyle kaldırdı semaya, tepe takla etti. Böyle helak oldular. Öyle kavimler var ki Lutiler de böyle. Peki işlerinde iman eden yok muydu? Çok. Teheccüd kılan yok muydu? Çok. Ne bileyim tesbih çeken, Allah için ne bileyim namaz kılan yok muydu? Çok. Peki bu kötü işi yapanlar çok çok. Hayır, çok çok değil. Sayıları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beyanına göre otuz küsür. Sayıları kaç? Bütün bir kariyede, bütün bir ülkede bu kötü işi yapanların sayıları, yani o halkın, o kariyenin, o şehrin, o ülkenin helak olmasına sebebiyet veren o kötü işi yapan Lutilerin sayıları otuz küsür, kırka varmaz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kırka varmaz. Ben bu hadis-i şerifi duyana kadar bir hoca efendi, Allah razı olsun, bu, bu hadis-i şerifi gördü, anlattı. Ben de oradan e, gördüm hadis-i şerif.
Sahih. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Onlar kırka varmaz sayılar. Kırka varmaz. Bu kadar az. Biz çok zannediyorduk. Ben zannediyorum, öyle düşünüyordum yani. Herhalde bütün halk, Lut Aleyhisselam'ın bütün halkı, yani çoğuna yakın bir sayıdaki halk hep bu kötü işi yapıyor zannettim. Ki helak oldular zannediyordum. Bu, bu seneye kadar. Bu sene bu hadis-i şerifi Allah razı olsun o hoca efendi gördü de ben de ondan öğrendim de hadis-i şerif böyle. Kırka varmaz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada hadis-i şerif. Evet. Dolayısıyla bu kadar az bir sayıdaki kötü işi yapanlara peki ötekinler niçin helak oldu? Hah, işte şimdi buraya geliyoruz. Niçin helak oldu? Bu kötü işi yapın, yapmayın demediler. Bu kötü işi yapmayın demediler. Lut aleyhisselam tek kaldı mübarek. Peygamber yapmayın etmeyin dedi ama o halkı emri bil maruf yapmadı. Onun için hadi bakalım. Hepsi. Ya Rabbi o işlerinde şöyle imanlı. Hepsi. Allah Teala böyle helak etti. Cemaat-i Müslüman ihvan edin. Onun için emri bil maruf nehyan-ı münker. Fe illem yestati' eğer elinizle düzeltemiyorsanız diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe bilisanihi. Lisanınızla düzelteceksiniz. Lisanınızla o işi, o işin irtikap edilmesine engel olacaksınız. Lisanınızla yalvarıp yakarıp o işten kurtulmaları için gayret edeceksiniz. Yoksa peki olur, olmazsa ne olur? O zaman helak toptan gelir diyor. Helak geldikten sonra hoca doğru söylemiş demenin bir anlamı yok cemaat-i müslimin. Aa bu hocalar doğruyu söylemişler. Ya bizi uyarmışlardı demenin bir anlamı yok cemaat-i müslimin. Göçük altına kaldıktan sonra yel, sel, ne bileyim kıtlık, kuraklık, gökten taş yağması, yere batırılmaklık, değil mi? Efendimiz öyle buyuruyor. Yere batırılmalar çoğalacak. Yere batırılmalar çoğalacak. Bir videodan göz, gösterdiler bana. İnsanlar böyle toplu halde dışarılarda hopluyorlar, zıplıyorlar. Bir anda yere batırıldılar. Bir anda çöktü. Yani böyle beton falan değil. Hani bazı betonlar yapılır da iyi yapamamış, işte usta iyi yapamamış çöker. Öyle değil. Toprak, toprak, toprak bir anda yuttu onları. Cemaat-i Müslümin. Konya'daki obruk diyorsunuz. Nedir onlar? Allah gösteriyor. Kullarım bak. Ha, onun bir sebebi var. Elbette sebepsiz yaratmıyor Mevla Teala. İşte yeraltı suları şöyle oldu da, yeraltı suları böyle oldu da falan filan. Onlar sebep aleminde yaratıldığımız için onlar bir sebep elbette. Ama Mevla Teala tutabilir. Niye tutmuyor? Mevla Teala onarabilir. Ona, niçin onarmıyor? Mevla Teala ne bileyim yeniden sular yaratabilir. Yer altındaki sular bitiyorsa yeniden suları niçin yaratmıyor? Mesele bu.
Sebeplerin olması bizim günahsız olmamızı gerektirmez. Ve mâ asâbekum, ayet okuyayım size. Ve mâ asâbekum min musibetin febimâ kesebet eydîkum ve ya'fu an kesîr. Sizin başınıza gelen ne musibet var ise ellerinizle kesbettiğiniz günahlarınızdan dolayıdır diyor Allah. Ve ya'fu an kesîr. Ço- çoğunu da affediyorum diyor Allah. Çoğunu Allah affediyor. Geçiyorum diyor Allah. Hepsine karşılık vermiyorum diyor Allah. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Onun için bu işler olduktan sonra, deprem olduktan sonra, yangın olduktan sonra, kıtlık olduktan sonra, kuraklık olduktan sonra, pahalılık olduktan sonra, ah hoca doğru söylemiş de Allah böyle bir ceza verdi bize demenin bir anlamı yok. Tedbir alalım. Tevbe edelim. Tevbe edelim. Ve birbirimizle çekişmeyelim. Bakın hadis-i şerife de devam edeceğim ama şu ayet-i kerimeyi okuyayım. Ne diyor Rabbimiz? Ve ati'ullaha ve rasûle. Allah'a ve Resulüne itaat ediniz. Allah'a ve Resulüne itaat ediniz. Allah'a uyacaksınız. Yetti mi? Yetmez. Resulüne de itaat edeceksiniz, uyacaksınız. Çünkü o Resulü ne yapmaz? Kendi heva ve hevesinden konuşmaz. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى, ayet okuyorum size. O heva ve hevesinden konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. Ancak kendisine vahyedileni anlatır. Dolayısıyla Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beyanları Allah'ımızın emirleridir. Allah'ımızın vahiyleridir. Allah ona vahyetti. Resulullah kendi e, fem-i saadetlerinden çıkan lafızlar ile bize anlatıyor, beyan ediyor, tefsir ediyor. Allah'ın emirlerini bize tafsil ediyor, tebyin ediyor, öğretiyor. Yaşayarak bizatihi gösteriyor. Dolayısıyla Resulullah'ın beyanları nedir? Allah'ımızın emirleridir. Başka hiçbir şey değildir. Resulullah kendi kafasına göre asla bir kelime dahi konuşamaz. Dünyalık demiyorum. Ahiretle alakalı, dinle alakalı Allah adına bir kelime söylemez, söyleyemez. Yoksa onun şah damarını koparırım diyor Allah. Şah damarını koparırım diyor Allah. Eğer kendi kafasına göre Resulullah bir şey söylemiş olsaydı onun şah damarını koparırdı. Kendi kafasına göre bir şey diyemez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben bu konu hakkında bir vahiy almadım. Allah bana bu konuda bir şey bildirmedi. Bekleyin buyurdu. Çok mesele var, anlatabilirim. Onlarca, yüzlerce şu anda, şu anda anlatabilirim. Ama vaktimiz müsait değil. Resulullah dedi ki hayır, ben şu anda bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu konu hakkında ben bir şey diyemem. Allah'tan vahiy almadım. Vahiy geldikten sonra gel bakalım. Gel bakalım. Hani bir kötü işi yapmak isteyen, bir tane misal vereyim. Kötü bir işi yapmak isteyip de henüz yapmadı ama tevbe etmek isteyen o kişiye Hazreti Ebubekir'e soruyor. Sen tevbe et diyor. Hazreti Ömer'e gidiyor. Sen tevbe et diyor. Yine duramıyor. Resulullah'a geliyor. Ya Resulallah böyle böyle tam zina edecektim.
Affedersiniz, kadınla tam zina edecektim. Kadın Allah'tan kork diye bana deyince ben tevbe ettim ya Resulallah, yapmadım ama çok pişmanım ya Resulallah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben bir şey diyemem. Allah'tan vahiy bekle. Mevla Teala akimis salate tarafe innâri ve zülefen minel leyl innel hasenât yuzhibnes seyyiat ayet-i kerimesini inzal buyuruyor ya. Yani beş vakit namazı kılan aralardaki günahları Mevla Teala ben affediyorum diyor. Hem de affetmekle kalmıyorum, onları da sevaba tebdil ediyorum diyor. Namaz kılanların böyle işleri var cemaat-i müslimin. Namaz kılanların günahları sevaba tebdil ediliyor. Rabbimiz Mevla Hazretlerimiz ayet-i kerimede beyan ediyor. Dolayısıyla bu işler böyle. Resulullah bilmeden söylemez. Onun için ve atiyullaha ve rasulehu. Allah'a itaat edeceksiniz ve rasulehu ve Resulüne itaat edeceksiniz. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Allah'ın emri bitmedi. Ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vesbiru. Birbirinizle çekişmeyeceksiniz. Birbirinizle kavga etmeyeceksiniz. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Sizin partiniz ahiretteki hesabınızdan daha mı ehemmiyetli bir şey ki partinize halel gelmesin diye, liderinize halel gelmesin diye, tuttuğunuz takıma halel gelmesin diye, tuttuğunuz ne bileyim cemaate halel gelmesin diye, tuttuğunuz ne bileyim e, lobiye, ne bileyim derneğe halel gelmesin diye ahiretinizi mahvediyorsunuz. Ahiretinizi perişan ediyorsunuz. Onun liderini kötülemek için, öteki tarafın liderini karalamak için, Berikinin ne bileyim derneğini karalamak için, Berikinin yaşantısını insanların gözünde ne bileyim mahvetmek, onların gözünden düşürmek için ahiretinizi mahvediyorsunuz. İftira ediyorsunuz, gıybet ediyorsunuz. Gerek var mı cemaat-i müslimin? Dinimize bu kadar saldırı var, kimsenin çıtı çıkmıyor. Allah'a bu kadar saldırı var, kimsenin çıtı çık- çıkmıyor. Resulullah'a bu kadar saldırı var, kimsenin çıtı çıkmıyor. Ama partisinin aleyhine veyahut da partisinin aleyhine olabileceği düşünülen bir söz sarf edildiği zaman adam dünyayı yıkıyor. Dünyayı yıkıyor. Cemaat-i Müslümin ihvan din. Ne yapın diyor Rabbimiz? فَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. Sakın çekişmeyiniz. Partiden sebep, cemaatten sebep, ne bileyim dernekten sebep, şundan sebep, bundan sebep birbirinizle çekişmeyiniz. فَتَفْشَلَ رِيحُكُمْ. Rihiniz, rüzgarınız, yani kuvve-i maneviyeniz ne yapar? Gider diyor Allah. Vasbiru, sabredin. İnna Allaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Öyleyse cemaat-i Müslüman ihvan edin. Tevbe edelim.
Şu çekişmeyi bırakalım. Allah için birbirimizin kuyusunu kazmaktan vazgeçelim. Allah için birbirimizin aleyhine dolaşmaktan vazgeçelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de buyuruyor. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Hiçbiriniz iman etmiş olamazsınız. Kendiniz için istediğini, arzu ettiğini, sevdiğini mümin kardeşi için istemedikçe, arzu etmedikçe. Ben kendim için istediğimi, sevdiğimi senin için isteyemiyor isem iman etmiş olamazsın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kamil manada iman etmiş olamazsınız. Öyleyse partiden sebep, ne bileyim purtiden sebep, şundan sebep, bundan sebep birbirimizi kırmayalım. Allah rızası için bir tane oyumuz var. Bir tane oyumuz var. Zamanı geldiği zaman vatana, millete, dine en iyi hizmet edebileceğini düşündüğümüz kim var ise veririz, biter. Bizim üstadımız Allah rahmet eylesin, Efendi Hazretlerimiz öyle derdi. Bizi o kapalı mekana niye sokuyorlar? Niçin sokuyorlar bizi o kapalı mekana o oy kullanırken? Kimse kime attı, kimi destekledi bilmesinler diye. Peki o zaman şimdi senelerce birbirimizin aleyhine dolaşacak, senelerce o o partidendir, bu, bu, bu partidendir diyerek kendimizi birbirimize düşman edecek futbol takımı da aynı. O da öyle, o da öyle. Cemaatler de aynı, o da öyle, o da öyle. Birbirimize düşman olacak işleri niçin yapıyoruz? Bir tane oyumuz var. O zaman Allah için vatana hizmet edebilecek, dine hizmet edebilecek en iyisi şudur düşündüğümüz, herkesin aklında bir şey var. Atarsın biter. Vatandaşlık görevini yaparsın. Ama birbirine düşmek, birbirinin aleyhine gitmek, yarın bir gün bir şey olacak olsa, vatana bir şey olacak olsa, vatana bir saldırı olacak olsa hepimiz aynı cephede savaşmayacak mıyız? Allah için birbirimizin kardeşi olmayacak mıyız? Şimdi birbirimizi tekfir etmek, küfür, kafir saymak ve vatan haini saymak hiç doğru olan bir şey midir cemaat-i müslimin? Allah böyle yanlış etmeklerden cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz emri bil maruf, nehy anil münker yapıp hayra davet ederek Rabbimizin rızayı şerifini kazanarak gelecek olan belalardan bizleri muhafaza eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin.